Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Hayatınızdaki her şey yolundadır diyorum. Bakalım kahve telveleri bize neler anlatacak. Kahve pir, kalplere gir, kalplerden çık, fincanıma gir diyerek niyetimi aldım arkadaşlarım. Takip edip, beğenip, yorum yaparak etkileşimde bulunan bütün herkese niyetlidir. Bakalım neler var. Zahmetli ama bir o kadar da keyifli bir kısmet var arkadaşlar. Balık çıktı. Balık sabır isteyen kısmettir. Zahmetlidir ama sonucu tatlı ve güzeldir. Böyle bir kısmetiniz var. 1, 2, 3. Üçü de uzun boylu insanlar. Yani 3 kişi, üçü de uzun boylu. 3 kişi bir araya geliyorsunuz. Bir araya geliyorsunuz, başka bir kişi hakkında bir konuşma yapacaksınız. Bu açıkçası böyle bir gönül meselesi gibi duruyor. Yani böyle bir eş durumu da olabilir. Çünkü o kişiyle bir bağınız olduğu görünüyor. Uzun zamandır zaten sizin canınızı çok sıkan bir durum. Çok sizi daraltan bir durum. Yüreğiniz böyle şey olmuş, yani yüreğinize oturmuş, öyle söyleyeyim. Çok affedersiniz. Ya bir süredir hayatınızda açıkçası kara bulutların dolaştığını söylüyor kahve telveleri. Şurada da görüldüğü gibi böyle içiniz sıkılmış, kara bulutlar dolaşıyor. Kendinizi böyle kısmetsiz, mutsuz, huzursuz bir durumun içerisinde görüyorsunuz. Fakat şöyle böyle görüyorsunuz ama çıkışa böyle hani ramak kalmış, öyle söyleyeyim. Bir çıkış var ve çıkışa da ramak kalmış. O kadar kısa bir süre. Kısa bir süre sonra böyle o iç huzurunuza kavuşacaksınız. Hayatınızı çok güzel bir şekilde yoluna koyacaksınız. Biraz böyle o can sıkıntınızı atacağınız görünüyor. Yani ciddi anlamda bir rahatlama dönemine geçeceksiniz arkadaşlar. Lütfen bir dilek tutunuz. Bakalım. Bu arada bir yola gideceksiniz ama sanki böyle bir şey çıkmış. Hani böyle bir şeyli, virajlı bir yol gibi çıkmış. Böyle bir seyahat gibi bir durum ama tatil amaçlı olabilir. Böyle bir durum olabilir. Bu arada bir kutlamanız var. Yani bir araya gelip birkaç kişi bir yerde böyle oh eller havaya falan bir kutlama durumunuz var. Bu o anki yani o anki ruh halinizi yansıtmış birazcık. Yani böyle bir şeye ihtiyacınız olduğu ve arkadaşlarınızla toplanıp işte bir yerlere gitme ihtiyacınız doğmuş ve bunu da hayata geçiriyorsunuz. Çünkü Gideceğiniz yerde hepiniz aynı anda gelmiyorsunuz. Farklı kişiler farklı yerlerden geliyorlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 kişi kadar bir insan grubu bir araya gelip bir kutlama yapacaksınız arkadaşlar. Bu arada lütfen bir dilek tutun. Bakalım kimlerin dileği kabul olacak. Harf almaya çalışalım. B harfi, D harfi var. A harfi, E harfi, S harfi, K, M ve L harfi var arkadaşlar. Yani dileği olacak kişilerin adında ya da soyadında bunlardan birisi var. Aldık, bize uyanları kabul ettik, uymayanları sevgiyle evrene gönderdik. Bize mutluluk olarak geri dönsün. Görüşmek üzere.